Biz hayatımıza şöyle dönüp baktığımızda bir şeyin ciddiyetini, onun önemini anlatmak istediğimiz zaman ve onu doğrulamak, tasdik etmenin zorunlu olduğu anlarda ne yaparız? Allah'ı şahit tutarak, çünkü Allah gören, Allah işiten, Allah kalbimizden, aklımızdan geçenlerden haberdar olan, niyetlerimizi okuyan, her şeyden haberdar ve bilici olan olması sebebiyle bizim de buna inandığımızdan dolayı bir olayda karşı karşıya kaldığımız durumda onu ispat etmek istediğimizde en yüce otoriteyi, en yüce makamı ve gerçeğin hakikatini biliciyi şahit de tutarak kendimizi de bu olaya dahil ederek Allah adına yemin ederiz. İşte burada olduğu gibi Allahu Teala da vel asr, andolsun asra, yemin olsun asra. Bu bir hakikattir, bu bir gerçektir. Siz de bunun farkındasınız. Zamanın su gibi aktığını, ömrün bir sonbahar mevsimi gibi günden güne solduğunu, sarardığını, ömrünüzün akan nehirler misali, debisi yüksek akan nehirler misali hızlıca akıp geçtiğini, şöyle gözünüzü yumup baktığınız zaman geçmişinize 2-3 saniyenin içerisinde bütün ömrünüzü tükettiğinizi görebiliyorsunuz. Asra andolsun, yaşadığın ömür. Asır dendiğinde 100 yıl anlarız biz. Bir ömür anlarız. Bir insanın yaşayabileceği en fazla ömür genel olarak bakıldığında 80-85 yıllık bir ömürdür. İstisnaları vardır bunların. 100-104 yaşına kadar ulaşmış insanlar istisnai örneklerdir. İşte bir ömre andolsun, bir yüzyıla andolsun, ikindi vaktine andolsun. Alimlerimiz müfessirun bunu şöyle de isimlendiriyorlar. İkindi vakti günün bitme vaktidir. Hani sabah, öğle, öğle ile ikindi arası, sonra ikindi ile akşam arası. Günün artık nihayetlenme vakti, güneşin batmasının dahilinin yaklaştığı anlar olarak isimlendirilir. Bu sebeple Allah'ımız bu örnek üzerinden ömrümüzün de tıpkı ikindi vakti gibi kısa bir zaman dilimi içerisinde olduğunu ve çok hızlı bir şekliyle zamanın aktığına hepimizin şahit olduğunu görmemizi, Allah'ın buna tanık olduğunu, kendimizin de şahit olduğunun farkında olarak bir bilinçle bakmamızı istiyor.